Arkadaşlar hoş geldiniz. Uzun süredir yapmak istediğim bir e, deneme, bir hayat e, denemesi vardı. Koronadan dolayı zaten iş gücümüz yok. E, dışarıya da çıkamıyoruz, ülkelere gidemiyoruz, şehirlere gidemiyoruz. Bari dedim bu koronadan yararlanıp bunu bir yapayım. E, üç şey vardı aklımda böyle hep yapmak istediğim ama bir türlü e, olanak bulamadığım. Norveç'teyim şimdi ve e, birinci yapmak istediğim şeye başladım. İki haftadır içindeyim. Telefonum bozulmuştu. O yüzden çekim yapamadım. Yap, şimdi yapmaya başlıyorum. Sokak hayatı, sokakta yaşamak, yani sokakın verdikleriyle, sokağın yaşantısıyla hayat nasıl geçiyor onu bir deneyim yapmak istedim. Bir ay boyunca böyle bir şey yapacağım. Şu an ikinci haftaya geçtim. Az kaldı. Ve e, kendi paramı, kendi hiçbir şeyimi kullanmadan bunu yapmak istedim. Bakalım dedim ne, ne oluyor, nasıl oluyor. Ee, daha önce yapmıştım ben e, videolarda, biliyorsunuz biz öğrencilerle e, depozito, şişe falan topluyorduk. E, ben bunu tam bilmiyordum nasıl olduğunu. Sonradan öğrendim. Çingeneleri, hani yani romanları falan gördüm. Böyle topluyorlar. Başkalarını gördüm, topluyorlar. Sonra onları butiklerde, yani marketlerde gördüm. Değiştirip değiştirmiş yapıp parasını alıp onunla alışverişlerini yapıyorlardı. Allah Allah dedim, olabilir. O zaman e, işte şurada görmüş olduğunuz gibi ben de böyle kendi ihtiyacım kadar olan pantları topluyorum. Ondan sonra e, üzerindeki kıyafeti yani değiştirmedim. Çünkü sokağın verdikleriyle geçineceğim. Pantolonumu dört beş kere de dikiyorum. Bakın gördüğünüz gibi. E, terliği, bir tane terliğim bozuldu. Bunu e, bırakmışlardı. Oradan aldım, giyiyorum. Sokağın hayatını nasıl anlatayım? Sokak e, zor. İşte şimdi Norveç gibi bir yerde havalarda e, bak burası bus, otobüs terminali. Buradan böyle bırakıyorlar pantları. Ben de alıyorum. Onunla sonra gidip e, ihtiyacımı karşılayacağım. Yemekler, içecekler vesaire. Ya da işte e, havuza gireceğim. Şöyle alayım bunu. Şöyle yürüyelim. Bakın. Tanesi iki krona geliyor. Dediğim gibi markette gidip o şeyden atıyorsunuz. Peki bununla ne yapılır? Şimdi bu bir yaşam tarzı olamaz. Ben bunu gördüm. Hani çok zor bir şey. Şimdi tabii ki ben gerçekten bu işin içerisinde değilim. Bu bir sosyal proje, bir deneyim yapmak, bir farkındalık yaratmak için benim için. Ki bunu bir e, gazeteyle anlaştım. Onlara da yazı olarak zaten gönderiyorum. Yakında çıkacak Norveççe. Ben onu belki Türkçesine çeviririm. Bizim e, gazetelerden birine atarım. Ya da kitaplarımda falan yer alır.
Vallahi bu gerçekten hani şimdi ben kafadan hani içinde olmadığım için insanları için yani bu durum çok zor bir şey. Hava sıcak, havanın soğuk olduğu zamanlar, sıcak olduğunda başka bir zorluğu var. Yani sokakta yaşayanlar için gerçekten çok zor bir durum. Allah kimseyi öyle bir şeye düşürmesin. İnsanlar acaba nasıl yaşıyor, ne ediyorlar falan, hani böyle bazılarımız inmin ederek geçirip, yani ben şunu öğrendim ve her zaman söylüyorum ki hani kendimi zaten hep böyle projelerime bir başkasının yerine koyup, ki benim Büyük Gece adlı kitabımdan bilenler bilir. O büyük gecede kendimi bazen dilenci yerine, bazen bir körün yerine, bazen bir engellinin yerine koyup öyle yazmışımdır şiirlerimi. Şimdi sokak insanlarının iç halini anlamaya çalışıyorum. Zor. Yani o yüzden öyle hani bir şey vermeseniz de, bir şey etmeseniz de en azından bir hani merhabayı esirgemeyin ya da bir gülümsemeyi önlerinden geçip gidin. Hani ignore etmek, yani hiç yokmuş gibi davranmak, onları yoktan saymak iyi bir şey değil. Çünkü onlar da bu toplumdan ve kimileri mühendis, kimileri doktor, kimileri öğretmendi, kimileri başka bir şeydir ya da işte ne bileyim küçüklüğünden ailesinden iyiliği, şefkati görmediği için başka yollara düşmüş. Kimisi narkoman olmuş, kimisi dilenci olmuş, kimisi uyuşturucuya şuna buna kapılmış, kötü yollara girmiş, hani toplumun dediğiyle bir hale giriyorlar. Şimdi bazen e, direkt şeylerde olmuyor. Geçiyorsunuz. Böyle mesela mesela şurada bakın böyle bırakmışlar. Bunu alıyorsunuz. Bu iki, iki kron işte. Bunu böyle çantamıza koyuyoruz. Bunlar götürüp satılıyor. İşte on tanesi iki euro yapıyor. yirmi tanesi dört euro. Onunla ihtiyaçları karşılanıyor. Ben gördüğüm kadarıyla çoğu alkole, uyuşturucuya veriyorlar. Böyle bisiklet falan çalanlar var. Ama e, bunları toplayanların çoğu hırsızlığa falan gitmiyorlar. Hepsi hani biraz utangaçlı olan insanlar. Sadece onları toplayıp işte kendilerine ek gelir, ek ihtiyaç olarak e, kullanıyorlar. Dediğim gibi sokakta yaşamak zor. Sokak hayatı öyle kolay bir hayat değil. Onların seçtiği bir hayat değil. Yani kimse kendi kendine "Aa ben bu sokakta yaşayayım" falan demez. Bundan sonra yapacağım şey, bir hafta sonra bu bitiyor. Ondan sonra yazımı yazacağım. Resimleri falan işte gerekli şeyleri. Ha, bunun içerisinde ben bir e, şey buldum. Nasıl diyeyim, bir fikir geldi aklıma. Ya ben bu insanlara bununla nasıl yardımcı olabilirim diye. Bunun adı da pantmatik. Yani hani nasıl bankaya gidiyorsunuz ya da bir büfeye gidiyorsunuz, paranızı verip alıyorsunuz. Bir pant e, büfesi açacağız küçük. Ve bunda da böyle sosyal proje adına bu insanlardan birini, ya sokakta kalmış insanlardan birini çalıştıracağız. Güzel bir kıyafetleri ve şapkası olacak. Üzerinde e, çevre dostu, milyövenli, naturvänner Naturelsker yani çevre çevre dostu, doğa sever ve e, iyi kalpli insan diye böyle bir yazı tişörtü ve şapkası. Onun bir büfede de işte on tane, mesela bir dondurma almak istiyorsunuz, bir dondurmaya on pant, yani on tane şişe vereceksiniz. Ki bu pantlar da çöpe ya da sağa sola gitmesin. Çünkü bunlar bozulduğu zaman para etmiyorlar. Yani sağlam gitmesi lazım. Norveç'te de bunun yarısı bozuluyor. Yani insanlar kırıyor, ediyor, kağıdını yırtıyor sıkıldığı zaman falan. O yüzden bunlar o zaman insanların paraları çöpe gitmiş oluyor. İyi bir şey değil bunlar çünkü depozito ve halkın parası. Dediğim gibi bunu böyle bir fikir de geldi aklıma. Öyle bir şey yapacağım ve ben bu A V M iki tanesiyle görüştüm. E, belediyeyle de görüştüm. Meydanda bunu yapacağız. E, çok iyi buldular. Şimdi öncelikle yazımı yazıp, raporumu yapıp ondan sonra belki de üniversitede de bunu bir açıklamasını yapacağım. Daha önce, e, bundan iki üç sene önce e, tren istasyonunda, bus, otobüslerde falan, hani otobüs terminallerinde falan kalan o Terminator, Terminal filminden esinlenerek bir deneyim yapmıştım. Ama sokak falan aklımda başka türlü vardı. Almanya'da yapmak istiyordum bunu. Sonra işte ne yapalım? Koronadan dolayı şu an okullarımız tatil. E, tatile girdi. İş de yok, güç de yok. Bir iki tane bot yapıyordum. Onlar da bitti. Ya ben dedim zaten dışarıda gidemiyoruz. E, tatile ya da gezmeye, işte Türkiye'ye, Almanya'ya falan. Sınırlar şu an kapalı ve ikinci dalga da koronada gelmek gelmiş oldu şu an Almanya'da. Buradakiler daha temkinli oldu ve dokuz Temmuz'a kadar da her işi gene yasakladılar. Gene çıkamıyoruz. O zaman dedim ben böyle bir şey yapayım. Havada sıcakken yani bir, bunu bir kaldırabilirim. Ee, ben de onlar gibi dışarıda yaşıyorum. Onların e, gibi böyle bankların üzerinde yapmaya çalışıyorum. Soğuk oluyor. Üzerime tulum var. Tulumu geçiriyorum. Paramı kullanmıyorum. Dediğim gibi onlar gibi davranmaya çalıştığım için şeyi alıyorum ve sokağın verdikleriyle e, elimde. Yani birisi para vermeye kalksa almak istemiyorum. Çünkü paraya ihtiyacımız yok. E, daha çok onların dediği gibi e, yani gerçekten real bir e, şefkate, bir e, çözüme ihtiyaçları var. Bu çözümü de ben işte zaten o yazımda anlatacağım. İnsanlar böyle yani on kuruş, yirmi kuruş bunlara vererek, onlar dilenci değil ki zaten dilenmiyorlar. Gidip bunları topluyorlar ya da eski e, bisikletleri falan alıp onları satıp e, şeylerini yapıyorlar. E, bu arada ben şunu gördüm. Hiç farkına varmadığınız insanların kimisinin sivil polis, istihbaratçı olduğunu gördüm. Yani onlar da biliyorlar. Artı bir, bir e, sokakta yaşayanın diğer sokakta yaşayanın karışmadığını, ona e, hatta iyilik yaptığını gelip soruyor bir şey ihtiyacın var mı yok mu diye. Çoğunun işte uyuşturucu falan işinde olduğunu, beni yeni gördüklerinde e, Yani anladılar, e, temkin, önce temkinli oldular, sonra anladılar işte ben bir proje yapıyorum. Hiç karışmadılar, şey yapmadılar. Aslında sıcak davrandılar. Onun haricinde herkesin bir bölgesi var. O bölgeleri de kendilerince biliyorlar kimlerden ne toplayacak, ne yapacak diye. Ben burada gördüğüm kadarıyla bir tane Rus topluyor, iki tane Çingene topluyor, Roman Çingene, yani Romanyalı, Roman. E, iki, üç tane Alman, e, Norveçli kendisi topluyor bunları. Sonra işte e, kimilerinin narkoman olduğunu, ya bazı restoranlarda insanları görüyorsunuz böyle yüzlerinde maskeleriyle, maske taşıyorlar insanlar, birbirlerini satıyorlar. Çünkü başka şehirde onları kendi karı kocalarıyla görüyorsunuz, burada başkalarıyla çıkıyorlar. Böyle bir e, yapmacık tavırları da var. E, yani bu sokakta yaşadığınız zaman en ağasından, yani politik açısından en alttaki insanına kadar kimin ne olduğunu çok iyi farkına varıyorsunuz. Ee, ben de bunu <laughs> gördüm. Yazılarımda zaten söyleyeceğim, anlatacağım bunları. Tabii isim vermeyeceğim ama e, çok farklı bir şey. Ama başka bir şey daha var. Sokakta yaşayınca çok özgürsünüz ya. Yani böyle her şey sizin. Onlar nasıl sizi yoktan sayıyorlar ya. Siz de kendiniz onları yok sayıyorsunuz ve e, otomatikmen bir paralel dünyada yaşıyorsunuz. Yani kendi dünyanızı kuruyorsunuz. Kendi dünyanızda yaşıyorsunuz. Kimse umurunda değil. E, kimse e, ya karışmıyorsunuz. Kimsenin de size karışmasını istemiyorsunuz. Böyle bir acayip özgürlük alanı çıkıyor ortaya. Evet, hava güzel. Ben şimdi e, sahile gideceğim. Kimileriyle benim, benim için topladıkları pantlar var. Aynen eski şeyde okula yaptığımız gibi. Onlar topluyorlar. Tabii bazılarına söylemek zorunda kaldım. Çünkü e, gelip soruyorlar, aa ne oldu falan, neye şey yapıyorsun? Böyle sokaktasın falan. E, söylüyorum yani işte bir sosyal proje, bunu bir yazı yapacağım. Onlar da bana kırmayıp e, poşetin içine pantları atmayıp çöpe bana topluyorlar. Gidip alacağım onları. Ben ihtiyacım kadarını alıyorum. Onun geri kalanını o sokakta gördüğüm insanlara e, balıktır, ekmektir, işte bir şeyler e, alıyorum. Çünkü onlar hep alkole falan veriyorlar ve gerçekten alkol uyuşturucuya. Yani ya çok kötü ya. Onlara bir yemekten başka en, para falan verilmez yani. Yani yemek veriyorum ki bari yemeği yemek zorunda kalıyorlar. Yoksa kendileri yemeği düşünmüyorlar. Düşündükleri ilk şey uyuşturucuyu nasıl alırım, şeyi nasıl alırım, alkolü nasıl alırım. Böyle. Dediğim gibi Allah kimseyi düşürmesin. Ee, böyle bir sosyal projeydi benimki de. Hello people, have a nice time. Uh, I have doing one social project. It is a uh, I am going to living in the streets and I am writing this in the article, my article, and I report this all this uh, in uh, and giving the information about the streets uh, peoples, how they living, how they doing, how is the life. I am in Norway now because uh, our school is closed, our uh, Because the corona, we cannot uh, travel anywhere, any city, any, any countries. This way, I doing this, uh, I using the time for doing this uh, project who I think many, many years about this. And I report this. And I will say, don't ignore the street people. There is very nice guys. Uh, somebody was teacher, or somebody was maybe engineer, doctors, or any anything in the life uh, by the family not uh, living uh, nice and have some problems, uh, psychiatric or uh, physical problems, anything. Just say hi and go. You don't need to give uh, money or something, but you have to smile. Just smile it. I Norge velkommen. Jeg gjorde en uh, sosiale projekt her i Norge nå. Uh, jeg er mellom Fredrikstad og uh, Sarpsborg. Det handler om uh, gatemenneskene. Det hadde jeg tenkt uh, siden lenge år om å gjøre dette med å samle denne pantene og boksene, og så skal selge og så se om jeg kan leve med dette. Og så skrives en rapport på aviser, og så skal jeg oversette i bøkene mine og så videre. Jeg mener det gatemennesket og gatelivet er veldig dårlig og veldig vanskelig. Jeg er ikke i den situasjonen, men for derfor jeg har i hodet mitt at jeg er bra og sånn, men egentlig hvis det er realitet være, det er veldig rar ting, så det er ikke bra. Og derfor ikke ignorere denne folket. Det er også gode mennesker som dere alle andre. Noen har jobbet som lærer eller lege eller har vært ingeniør eller har vært dårlig tida i familien sin og slått og, og datt og det. Mange psykiske og fysiske problemer og så videre. Hver person har en historie, og ikke ignorere dem og bare si hilse og gå. Du må ikke gi noen penger eller mat, men du kan bare hilse og smile. Det er, de trenger dette. Og med dette eh, projekt har jeg funnet en idé, og skal jeg eh, eh, drive dette her i kommunen eller samarbeide med noen, og så skal bygge en pantkiosken og pantmann som naturelsker, eh, miljøvennlig og verdensmenneske, som skal uh, være i en kiosk, pantekiosk, og du skal handle uh, pølser, is, brus med pantene. Du gir ti pant, du får en is eller vafler. Du gir fem pant, du får en uh, brus eller juice og så videre. Det er min idé, og den har jeg uh, patentert, og ingen skal stjele. Ja, og da skal jobbe denne menneskene fra gata, skal alltid kommer og være i den sosiale livet igjen tilbake. Jeg håper det blir ok, fint. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hala Hadi bra, have a nice time everybody. I am going to beach now and then I taking my uh, all the pounds who I selling and uh, doing uh, money. The rest of money I use for the people who can take this, and then with this I find one idea. My concept is I build one uh, kiosk beef buffet uh, who we can selling waffles, uh, ice cream and uh, juice uh, with the funds uh, to the people. Have a nice day. Bye bye. Have a nice good. Ciao. Evet, işte gördüğünüz gibi pantları sattım. Mesela bir tane torbasını ve şu kadar, şöyle şu kadar yüz altmış beş kuron, on altı buçuk euro e, ya yakın, on yedi euro yakın para aldım. Biraz işte alışverişimi yapacağım. Ondan sonra da e, gidip şey yapacağım. I sell it uh, all the pants now and then I take it uh, sixteen uh, uh, one hundred sixty-five kroner. You see the ticket. And then I am going to buy something for me to eat and drink, and then uh, the rest of money I am giving the uh, for the people who they need uh, this money from the streets. Uh, Hi Norge, jeg har, jeg har uh, salget den hele pantene, og så jeg fikk den hundre sekstifem kroner fra, fra den butikken. Og så skal jeg kjøpe meg brus og noe mat og sånn, og det rest av den pengene skal jeg gi den menneskene som de trenger dette pengene, som lever på gata. Jeg kjøper dem boller eller brus og så videre. Ha fin dag, bye bye, have a nice time. Kendinize iyi bakın, have a nice time, bye bye. Hello guys, have a nice time. Uh, my second project in the, after this social work is uh, I am going to streets and then uh, playing guitar and making music and and with uh, my guitar and D J stuffs. And uh, I want to sell my books, uh, my books, uh, who I writing about uh, the seventy-seven people who killed uh, by terror attack in Norway, Oslo and Utøya. I will, I have a scripted one memory books, and then uh, I make it one documentary film about this. It will be premiere next month in the July. Hi Norge, velkommen. Merhaba arkadaşlar tekrar. Ee, bundan sonraki projem e, sokağa inip e, gitarımla ve D J enstrümanlarımla e, müzik yapmak ve e, burada yetmiş yedi kişinin e, Oslo ve Utøya'da katledilmesiyle ilgili, hatırlarsanız iki bin on bir yılında yirmi iki Temmuz'da çok güzel bir motordu. Onunla ilgili bir belgesel ve bir, e, bir anı e, kitabı yazmıştım. My twenty-two July, Min tjugoandra Juli, yani benim yirmi iki Temmuz'um diye. Onu e, satmaya ve e, onunla ilgili e, dolaşıp kütüphanelerde, kitap evlerinde, sokakta müzik yapıp, kitap evlerinde de bunu sergileyip okuyup imza günleri düzenlemeyi düşünüyorum. Böyle iki tane daha projem var. Bir sokakta müzik yapmak, D J'lik, bir de e, kütüphaneleri ve şeyleri, e, kitap evlerini dolaşıp kitaplarımı e, sergilemek ve e, filmimi göstermek.
Okay guys, have a nice time. Hi Norge. Jeg skal den uh, to projekter til. Det er å gå på gata, spille gitar og gjøre musikk med min D J og så videre. Og så den tredje er uh, at jeg skal gå og uh, publisere bøken min og så uh, min dokumentarfilm om tjueandre juli, terrorattak på Utøya tjueandre juli. Og den bøken og min uh, dokumentarfilmen heter Min tjueandre juli. Dere kan få også på Google og Amazon også. Og så skal jeg gjøre dette. Det er den andre projektene mine. På grunn av det er korona, jeg er her i Norge og kan ikke dra til noen sted på ferie eller sånn. Da må vi gjøre annen ting da. Uh, yes people, have a nice time. Ha det bra, kos dere, kendinize iyi bakın arkadaşlar. İşte ikinci ve üçüncü projelerim de böyle. İnşallah bunları da yapıp içindeki hukkeler de biter <laughs> diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Evet. Like this one, I am taking the bottle and taking all the pant box like here. They can use because there is two kroner, you see. Bunun gibi işte arkadaşlar, böyle torbayı alıp içerisine arkasında iki pant yazanlar ve bir pant yazanları alıyoruz, kullanabiliyoruz böyle. İşte mesela bu hayır olmuyor. Bunu atıyoruz ama atmaya gerek yok. Burada dursun. Belki biri unutmuştur. Bunları alacağım şimdi. Şu şekilde göstereyim size. Hemen market burada. Markete gideceğiz. Bununla alışverişe devam. Şimdi şu şekilde açalım kapıyı. Hello. And then here taking we the like this. O hijyen için burası. Ben gördüğünüz bütün içecekler hep pantlı. All stuff is with pant. All this is my in ee, bunları örnek olarak koymuştum buraya. Yaklaşık on iki buçuktan saat yediye kadar bunlar. It is about five hours I take it all this one. And then we are coming here. The name is Pant og Vin. We are going stuff like this. And then you see how many I doing, like four pound, eight kroner. And then I doing all stuffs really quickly.
Some it is uh, you have to put alright and then going. İşte bu şekilde arkadaşlar. Yani hani diyorlar ya, yerde bile parayı topla yeter. Böyle tankları, yani depozito şişeleri, teneke olsun, ondan sonra plastik olsun, toplasanız para ediyor. Now this bottle is finished and I am going to calculation how much they doing. I am doing a little bit here. One, this and this one is doing about fifty-two kroner, and then I will take the tickets like this and I'm going to take my money. Bu şekilde geçiyoruz. Bileti aldıktan sonra e, paramızı almaya gidiyoruz. It is hi hi kan jeg Takk skal du ha. So mesela burada yazıyor fifty-two kroner is about five euro or six euro like this, and I take in the kvitterings. It's writing here fifty-two kroner. Thank you very much. Hadi bye bye. Bu şekilde selamlaştık ve gidiyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Have a nice time guys. If you coming, it is nature, it is miljøvennlig and uh, çevre dostu ve doğa sever ve paralar geri dönüşümden geri geliyor. Bu şekilde günlük beş ile yirmi beş otuz euro arasında para biriktirilebiliyor. Havanın sıcaklığına ve duruma göre. Mesela parti varsa, bir hafta sonuysa ya da işte sahildeyse ya da bir maç varsa falan daha çok oluyor. Oldu. Toplayanlar da var. İşte onların geçim kaynakları bunlar. Biz ise bunları e, sosyal proje adına yapıyorum. Sokrates Sores yollarda. Evet, e, bu şekilde bu aldığım paraları zaten kişilerin ihtiyacı olanlara veriyorum. Onun haricinde okul ve e, klinik gibi yerlerin yapımında ya da e, temiz su yapımında dünyanın her yerinde kullanılıyor. And I say guys, like I said, I do using this money for the social project and then giving the money to the people when they need, and then uh, we are making school or uh, kindergarten or clinic some in the uh, arms country. Have a nice time guys. Bye bye from Norway. Ciao.